Sarah Peyton, Benliğinizin Yoldaşlığı kitabı, Rehberli Meditasyon on üç bir. Aşermeyi nazikçe ve açık bir merakla karşılamak. Öncelikle bir aşerme deneyimliyor olduğunuzu fark edin. Aşerme anına yeni bir yaklaşımı davet edin. Bu aşermeye dair farkındalığınızı korumaya devam ederken nefes alıp vermeye başlayın ve eştitreşimli öz tanığınızı hem dikkatinizle hem de aşermenizle olan ilişkinize getirin. Bu aşermeye dair duyumlarınız neler? Bu davete ilk icabet ettiğinizde aşermenin sadece kafanızda olduğunu, katlanılmaz ve karşı koyulamaz olduğunu düşünebilirsiniz. Peki bu aşerme bedeninizle nasıl konuşuyor? Nefes alıp verirken bu uç noktadaki istek onun hakkında neyi göstermenizi istiyor? Bu bazen kalp merkezli bir duyumdur. Bazen yüzünüzde, çenenizin yakınındadır. Bazen ise bağırsaklarınızda. Bedeniniz bu aşermeyi deneyimlediğinde ona sizi gözetmek mi istediğini sorun. Sizin kaygınızla mı ilgilenmek istiyor? Sizi yokluk ve yoksunluğa karşı korumak mı istiyor? Dikkatinizi kuşatıcı bir panik ve boşluk hissinden başka yöne mi çekmek istiyor? Duyumu nerede fark ederseniz edin, kendinize bu duyum bir duygu olsaydı ne olurdu diye sorun. Yalnızlık, korku, rahatsızlık, umutsuzluk. Peki bu duyguların temelindeki ihtiyaçlar neler olurdu? Tükendiniz ve hayatta çaba sarf etmeksizin akıp gitmenizi sağlayacak sıcak bir desteğin özlemini mi duyuyorsunuz? Sadece sizin rahatlık ve başarınıza adanmış kişisel bir sihirli bulutunuzun olması çok güzel olmaz mıydı? Günlerinizin karmaşıklığı karşısında umutsuz mu hissediyorsunuz? Basitlik ve kolaylık mı istiyorsunuz? Hem siz hem de sevdikleriniz için bundan sonra atılacak en iyi adımın tam olarak ne olduğunu bilmek mi isterdiniz ve ondan sonraki en iyi adımın? Güvenlik teminatı mı istiyorsunuz? Bunu sadece söylerken bile her şeyin ne kadar hassas bir denge içinde olduğunun, hayatınızın ve umursadığınız insanların hayatlarının ne kadar kırılgan olduğunun görülmesine mi ihtiyacınız var?
Sadece bir anlığına bile olsa sürdürdüğünüz ve dengede tuttuğunuz her şeyi ve onlara gösterdiğiniz özeni gerçekten anlayan birine sahip olmak tatlı olmaz mıydı? Bedeninize geri gelin ve duyumlarınız, duygularınız ve ihtiyaçlarınıza neler olduğuna bakın. Bu duygusal yolu size yönlendirdiği yere, bu yerde şimdiye kadar öğrendiğiniz süreçlerden hangisini kullanabileceğinizi fark ederek takip edin. Eğer kendinize zarar veren bir inancı tekrarladığınızı fark ederseniz, onu takip edin. Eğer acı veren bir anı bulursanız, eş titreşimli öz tanığınızın o anıya doğru nazikçe ve özenle hareket etmesini ve bunu yaparken yine bedensel duyumları, duyguları ve ihtiyaçları izlemesini sağlayın. Bedeniniz rahatladıkça bunu, bağımlılığınızla ilişkili olarak size en fazla fayda getirecek kendine özen yaklaşımlarını uygulamak için bir fırsat olarak değerlendirin. Bu, destek ağınızdaki bir kişiyi aramak, farkındalık meditasyonunuza başlamak, egzersiz yapmak için dışarı çıkmak ya da başka bir şey olabilir. Şimdi bulunduğunuz ana nazikçe geri dönün.